Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu videomuzda Aleykümselam Usta.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Sen de biriyle mi konuşuyorsun sonra?
Çok şükür. Yok ya.
Kendi kendine konuşuyorsun.
Aa, sana fotoğraf atacaktım, ben unuttum ya.
Atarsın ya, ne olacak?
Yarın atayım ya.
Yarın atarsın.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bu videomuzda CASPER C300, C500, C350 bu serilerde olan bilgisayarın termal bakımı nasıl yapılır, onları size anlatmaya çalışacağım. Dilimiz döndüğünce ve elimizden geldiğince. Daha önceden hiç temizlik yapılmamış bu makineye. Sadece harici bir SSD takılmış. Müşterimiz bugün sabah bize görüntü gidiyor diye geldi. Ve ısınıyor dedi. Ben de ısınma problemi dedim, içerisi hiç temizlenmediyse ondandır. Tabi görüntü gitmeyi de görmemiz lazım dedim. O zaman temizleyelim dedi bir. Bakalım termal macun nasıl çıkacak. Bir önceki videoda bir Asus temizlemiştik değil mi Yusuf sabah? Nasıldı içi? <laughs>
Evet.
Yani içi perişan bir Asus vardı sabah. Onu da videosunu izlersiniz inşallah. Bu arada kanalımıza abone olursanız bize destek olmuş olursunuz. Biz de seviniriz ve bu termal macunu kim sürdüyse elinin ayarı yokmuş. Böyle bir termal macun sürülmez arkadaşlar. Çok sürmeyle çok soğumaz. <laughs> Farklı bir atasözü var da onu söylemeyeyim şimdi. Böyle termal macun sürülmez.
Biraz da anakart sor.
Sonra ne olur? Arızaya düşer. Termal macun sürdükleri termal macun kaliteli gibi görünüyor ama şey nedir o? Yani bu kadar çok sürmeye gerek yok. Yusuf, fırçamız neredeydi? Diğer masada mı?
Bu
Getir bakalım.
Hı hı. Hacı yağ çok bulunca sağına soluna sürermiş. Buna da öyle yapmışlar. Üstüne başına her yerine sürmüşler. Şöyle bloğu da temizleyelim. Ama daha önceden hiç içerisi açılmamıştı. Niye böyle bir şey olmuş acaba? Bilemedim. Yani Casper'ın kendi servisinde de bu şekilde termal macun sürülmez diye düşünüyorum ama bilemedim. Bu sabah ilk defa ben açtım. Kapağını ben kaldırdım. Şimdi şu fanı bir ayıralım. Bakalım bu arkadaşın içi nasıl çıkacak. Sence Yusuf nasıl çıkacak bu?
Normal. Temiz yani.
Bence bu da pis çıkacak.
Üf. Sünger.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu da hiç temizlik yapılmamış buna. En üst çekmecede termal macun var. MX4 yazıyor mavi kutuda.
Bunda iki tane var.
Birini getir, ikisini de getir bir. Büyük fırçayı getirsene, fırçayla küreği. Arkadaşlar şimdi sürmeniz gereken boyutu göstereceğim ben size. Şu Şu ve şu. Bundan fazlası zararlı arkadaşlar. Bu işlemci ve bu ekran kartı için söylüyorum. Arkadaşlar bunları sürdükten sonra bunların kırılmış, şunlar kırılır bazıları. Onlara da dikkat edin. Şimdi güzelce şunu yerine oturtturalım. Şöyle, evet. Termal bakımımız bu şekilde arkadaşlar, bitti. Bunları yaptıktan sonra bilgisayarınızı güzelce, düzgünce, dikkatlice kapatıp ısı testlerini yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizlere destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.